Bugün senin için seçtiğimiz kaynaklar oldukça kışkırtıcı bir konuyu masaya yatırıyor. Felsefe ve fiziksel egzersiz.
Evet.
Genelde ayrı dünyaların konuları gibi düşünülür, değil mi?
Dedi.
Yani biri soyut düşünceyle, diğeri somut eylemle, bedenle ilgili.
Kesinlikle. İlk bakışta tamamen alakasız, hatta zıt gibi duran iki alan.
Ama bu kaynaklar gösteriyor ki Antik Yunan'dan modern döneme kadar en büyük düşünürler bu ikisi arasında çok güçlü, bazen de çelişkili bağlar kurmuş.
Hı. Derine indiğimizde vücudumuza nasıl davrandığımızın, yani hayatı nasıl anladığımıza dair en temel felsefi sorularla nasıl iç içe geçtiğini görüyoruz.
Yani bu sağlıklı yaşam meselesinden çok daha fazlası.
Çok daha fazlası.
Onların gözünden egzersizin sadece sağlık için değil, aynı zamanda disiplin, denge, ideal bir toplum,
Hatta hayatın anlamı.
hatta hayatın anlamı için ne ifade ettiğini anlamak. O zaman hadi bu konuyu derinlemesine inceleyelim.
Başlayalım.
İşe en başından, yani Platon'dan başlayalım. Kaynaklarda geçen o meşhur detay var ya, asıl adının Aristokles olduğu ve Platon adının aslında geniş omuzları ve güreşteki yeteneği yüzünden ona takılmış bir lakap olduğu söyleniyor.
Evet.
Bu sadece ilginç bir bilgi mi, yoksa bu fiziksel kimlik felsefesinin DNA'sına gerçekten bir iz bırakmış mı?
Bu harika bir başlangıç noktası çünkü kesinlikle bir iz bırakmış. Bu sadece bir lakap değil, Platon'un yetiştiği dünyanın bir yansıması.
Nasıl yani?
Antik Yunan'da gimnazyum dediğimiz yerler, bugünkü gibi sadece ağırlık kaldırılan, ter atılan yerler değildi. Buralar aynı zamanda felsefenin, siyasetin, sanatın tartışıldığı entelektüel merkezlerdi.
Anlıyorum.
Yani zihin ve beden eğitimi birbirinden ayrılmaz bir bütündü. Platon için güçlü, disiplinli bir beden, gelişmiş bir ruhun ve düzenli bir toplumun ön koşuluydu. Bu fikir de en önemli eseri olan devletin tam kalbinde yer alır.
Anlıyorum. Yani devlet kitabında ideal vatandaşları yetiştirirken onlara sadece matematik ve felsefe değil, aynı zamanda güreş ve koşu da öğretmesinin sebebi bu.
Hayır. Tam olarak bu.
Yani amaç sadece orduya asker yetiştirmek değil, karakter de inşa etmek. Peki işin daha derin, daha felsefi bir boyutu var mıydı?
İşte burası gerçekten büyüleyici bir hal alıyor.
Evet.
Platon'un meşhur formlar teorisini hatırlayalım.
Hı hı.
Ona göre bizim bu dünyada gördüğümüz her şey aslında ideal ve mükemmel bir formun kusurlu birer kopyasıdır. Mesela gördüğümüz her sandalye, zihnimizdeki o mükemmel sandalye formunun bir yansıması.
Tamam.
İşte bu felsefeyi bedene uyguladığımızda her antrenman bedenin o soyut ve mükemmel olan ideal formuna ulaşma çabasına dönüşür.
Vay canına.
Yaptığın her tekrar, attığın her adım o ulaşılamaz mükemmelliğe doğru bir hamledir aslında.
Bu spor salonuna gitme eylemine bambaşka bir anlam katıyor.
Kesinlikle.
Yani yaptığın şey sadece kaslarını büyütmek değil, bir nevi felsefi bir ritüel gibi. Her squat o ideal insan formuna bir saygı duruşu, vücudunu o mükemmel formun yeryüzündeki en iyi temsilcisi yapmaya çalışıyorsun.
Aynen öyle. Ve bu modern insanın motivasyonundan çok farklı. Biz bugün sağlık ya da görünüm için spora gidiyoruz. Platon içinse bu ruhun kendisini terbiye etme projesiydi. Beden, ruhun bir aracı ve yansıması haline geliyordu.
Peki, Platon'un bu mükemmellik arayışına, onun en zeki öğrencisi ama aynı zamanda en büyük eleştirmeni olan Aristoteles nasıl bakıyordu? O da bu ideale katılıyordu. Yoksa hocasına biraz abartıyorsun galiba mı diyordu?
Tam olarak ikincisi. Aristoteles çok daha pragmatik, çok daha dünyevi bir filozoftu. Onun anahtar kavramı evdaimonia, yani insani gelişim, esenlik.
Tam potansiyeline ulaşmış bir hayat.
Evet, tam potansiyeline ulaşmış bir hayat. Ve ona göre bu potansiyele ulaşmanın yolu altın orta ilkesinden geçiyordu. Yani aşırılıklardan kaçınmak.
Denge yani.
Denge. Aristoteles için ne sadece kitapların arasında kaybolan, bedenini ihmal eden bir entelektüel, ne de zihnini hiç çalıştırmayan kaba kuvvet sahibi bir atlet tam bir insandı. İkisi de eksikti.
Yani denge her şeydir diyor. Bu günümüzün ya hep ya hiç fitness kültürüne doğrudan bir eleştiri gibi aslında.
Kesinlikle öyle.
Bir yanda saatlerce spor salonundan çıkmayanlar, diğer yanda hiç hareket etmeyenler var. Aristoteles ikisine de kaşlarını çatardı sanırım.
Hem de nasıl. Ona göre beden, zihnin verimli çalışabilmesi için sağlıklı bir zemin sunmalı ama hayatın tek amacı haline de gelmemeli.
Doğru.
Uyarısı çok net. Aşırılıklar erdem değil, kusurdur. Bu, insanların bazen sağlıksız yöntemlerle, zararlı maddelerle veya takıntılı bir şekilde doğal sınırlarını zorladığı bir dönemde çok anlamlı bir mesaj bence.
Hı hı.
Hatırlatıyor. Sağlık, beden, zihin ve karakter arasındaki genel uyumdur.
Ve bu da şu soruyu akla getiriyor. Modern fitness hedeflerimiz bu dengeyi ne kadar gözetiyor, ne kadar bozuyor?
Aynen.
Aristoteles'in bu denge ve uyum arayışı kulağa harika geliyor. Ama tarih her zaman bu kadar sakin ilerlemiyor ki. O ideal düzen bozulunca, Büyük İskender'in fetihleriyle bütün dünya alt üst olunca ne oluyor? Siyasi kaos hakim olduğunda insanlar felsefeden ne beklemeye başlıyor?
Çok doğru bir geçiş.
Sanırım bu bizi stoacılara getiriyor, değil mi?
Tam olarak Helenistik dönem dediğimiz o çalkantılı çağda insanlar dış dünyada kontrol edemedikleri şeyler karşısında içsel bir sığınak aradılar. Stoacılık da tam bu ihtiyaca cevap verdi.
Felsefeleri de oldukça basitti aslında.
Evet.
Değiştirebileceğin şeylere odaklan, değiştiremeyeceklerini ise metanetle kabul et. Kontrol edebileceğin tek şey, kendi tepkilerin, kendi karakterindir.
Ve bu felsefenin en önemli temsilcilerinden Seneca da egzersize önem veriyordu ama onun motivasyonu Platon'dan ya da Aristoteles'ten farklıydı sanırım.
Farklıydı, evet. Seneca için egzersizin gerçek değeri, kas geliştirmekten çok Stoacı felsefenin o temel direkleri olan öz kontrol, disiplin ve dayanıklılığı geliştirmesiydi. Antrenman, hayatın kaçınılmaz zorluklarına karşı bir hazırlık sahasıydı.
Spor salonu hayatın bir simülasyonu gibi yani.
Aynen öyle. Kaldırdığın ağırlık sadece demir değildi. O işte karşılaşacağın bir zorluk, ilişkilerinde yaşayacağın bir hayal kırıklığıydı. O son tekrarı yaparken hissettiğin yanma hissi, iradenin metale karşı kazandığı bir zaferdi.
Bu çok güçlü bir metafor. Bu bana yıllar önce bir maratona hazırlanırken hissettiklerimi hatırlatıyor. Antrenmanın son kilometrelerinde artık bacaklarım değil, zihnim devam et diyordu. Fiziksel zorluk, iradeyi bileyen bir taşa dönüşüyor.
Tam olarak bu. Seneca'ya göre zorlu bir antrenmanı tamamlayabilen bir irade, hayatta karşılaştığı bir finansal krizi, bir ayrılığı veya bir hastalığı da daha metanetle karşılayabilir. Egzersiz, zihinsel dayanıklılık için bir laboratuvardır.
Ama o da uyarıyor.
Evet, o da Aristoteles gibi uyarıyor. Bu bir amaç değil, bir araçtır. Bedenine özen göster ama bunu bir takıntı haline getirme.
Şimdiye kadar konuştuğumuz filozofların hepsi farklı gerekçelerle de olsa egzersize olumlu bir değer atfetti. Biri ideal form dedi, diğeri denge, bir başkası irade eğitimi.
Hı hı.
Peki ya biri çıkıp bütün bu çabanız anlamsız, hatta acınızı daha da artırıyor dese ne olurdu? Sanırım bu noktada Arthur Schopenhauer sahneye giriyor ve partiyi dağıtıyor.
Evet, Schopenhauer'dan bahsediyorsak karamsarlığa hazır olmalıyız. Onun felsefesine göre hayatın motoru, irade dediği kör, doymak bilmez bir arzu.
Sürekli bir şeyler istiyoruz yani.
Sürekli. Elde edemeyince acı çekeriz, elde edince de sıkılırız, yeni bir arzuya yelken açarız. Hayat, bu hayal kırıklığı ve sıkıntı sarkacında sallanıp duran bir acı döngüsüdür.
Peki bu durumda spor ne oluyor? Bir kaçış mı yoksa bir tuzak mı? Sağlıklı bir beden en azından bu acıyı hafifletir diye düşünürdüm.
Schopenhauer, sağlıklı olmanın acıyı bir miktar azaltabileceğini kabul eder. Ama özellikle modern, rekabetçi, spor ve fitness anlayışını bir tuzak olarak görür.
Neden?
Çünkü bu anlayış tam da onun yok etmemiz gerektiğini söylediği arzu mekanizmasını körüklüyor.
Daha iyi bir vücuda sahip olma arzusu, bir yarışı kazanma hırsı, yeni bir kişisel rekor kırma isteği.
Anladım.
Bunların hepsi iradenin yeni oyunları. Bir hedef koyarsın, ulaşırsın, kısa bir an tatmin olursun, sonra sıkılıp daha büyük bir hedef belirlersin. Bu, acı döngüsünün ta kendisidir.
Vay canına. Bu gerçekten sarsıcı. Çünkü modern fitness endüstrisinin tamamı Schopenhauer'un tuzak dediği şeyler üzerine kurulu.
Kesinlikle.
Daha iyi bir rekor, daha estetik bir vücut, başkalarından daha iyi olma hırsı, yani Instagram'daki o #fitspo kültürü Schopenhauer'a göre modern bir cehennem gibi bir şey.
Evet, bizi sürekli yeni arayışlara iterek mutsuzluğumuzu garantileyen bir sistem. Platon'un erdem olarak gördüğü şeye Schopenhauer bir yanılsama diyor. Seneca'nın irade eğitimi dediği şeyi o, acıyı besleyen bir ego tatmini olarak görüyor.
Tartışmaya bambaşka ve çok modern bir boyut katıyor gerçekten. Egzersizi neden yaptığımız sorusunu acımasızca yüzümüze vuruyor.
Aynen öyle.
Bu karamsar havadan sonra insan peki ne yapacağız o zaman diye sormadan edemiyor. İşte tam bu noktada bir başka Alman filozof Friedrich Nietzsche adeta kapıyı kırarak içeri giriyor ve acıdan kaçmak mı? Hayır, acıyı kucakla ve kendini aş diye bağırıyor sanki.
Evet, Nietzsche ile birlikte Schopenhauer'ın karamsarlığından hayatı tüm zorluklarıyla onaylayan radikal bir coşkuya geçiyoruz. Nietzsche için hayatın anlamı acıdan kaçmak değil, o acıyı kullanarak daha güçlü bir şeye dönüşmektir.
Ve bu dönüşümün nihai hedefi de o meşhur Übermensch yani üst insan.
Aynen.
Peki nedir bu üst insan? Bir süper kahraman değil herhalde.
Değil, değil. Nietzsche'ye göre bu, insanın ulaşması gereken bir sonraki varoluş seviyesi. Toplumun, dinin veya geleneklerin dayattığı iyi ve kötü tanımlarını aşan, kendi değerlerini yaratan, sürekli kendini zorlayan ve aşan bir varlık.
Peki bunun egzersizle bağlantısı nerede kuruluyor?
Kaynakların da belirttiği gibi Nietzsche bize bir antrenman programı yazmadı. Ama felsefesinin ruhu, adanmış bir sporcunun zihniyetiyle birebir örtüşüyor.
Mesela?
Rekor kırmak için acı eşiğini sürekli zorlayan bir atlet. Estetik bir zirveye ulaşmak için inanılmaz bir disiplinle diyetini ve antrenmanını takip eden bir vücut geliştirici. Bunların hepsi Nietzscheci bir irade beyanının fiziksel tezahürleridir.
Acı bir engel değil, aşılması gereken bir basamak yani.
Kesinlikle. Bu noktada aklıma David Goggins gibi ultramaratoncular geliyor. Onun felsefesi tam da bu değil mi? Canını acıt, rahatlık alanının dışına çık, içindeki zayıf sesi sustur.
Evet, acıyı bir düşman değil, bir yakıt olarak görme felsefesi.
Tam olarak bu. Bu açıdan bakıldığında her zorlu antrenman Nietzscheci bir kendini aşma eylemi olarak görülebilir.
O son tekrarı yapmaya çalışırken hissettiğin o yanma hissi, eski benliğinin sınırlarını aştığın an olabilir.
Ancak burada ince bir çizgi var sanırım.
Var, evet. Nietzsche, sürü psikolojisini de en sert şekilde eleştiren filozoftur. Dolayısıyla şu soruyu sormak gerekir. Günümüzdeki bu aşırı fitness trendleri ne kadarı gerçek bir kendini aşma çabası, ne kadarı estetik kaygılarla belirlenmiş yeni bir sürüye uyma baskısı? Bu da tartışmaya değer.
Harika bir nokta. Peki tüm bu farklı, hatta birbiriyle çatışan görüşleri bir araya getirelim. Çok geniş bir yelpaze var önümüzde.
Kesinlikle.
Yüce potansiyeline ulaştırması için bir araç olarak görenler var. Diğer uçta ise Schopenhauer gibi bunu sadece acı döngüsünü besleyen bir dikkat dağıtıcı, bir tuzak olarak görenler.
Ve bu iki ucun arasında Aristoteles ve Seneca gibi daha ılımlı sesler duruyor. Onlar bir denge noktası bularak aşırılıkların tehlikelerine karşı bizi uyarıyor. Bedenine özen göster ama bunu takıntı haline getirme. İradeni güçlendir ama bunu egonun bir oyuncağı yapma diyorlar.
Evet, bir yanda kendini gerçekleştirme ve aşma ideali, diğer yanda acıdan kaçınma ve denge arayışı. Hepsi de kendi içinde tutarlı ve güçlü argümanlara dayanıyor.
Bu felsefeleri bir araya getirdiğimizde aslında egzersize dair tek bir doğru olmadığını anlıyoruz. Bunun yerine kendi motivasyonlarımızı sorgulamak için bir alet çantası kazanıyoruz.
Yani sporu neden yapıyoruz sorusunu sormak için bir çerçeve.
Aynen. Toplumun dayattığı bir güzellik idealine ulaşmak için mi? Sınırlarımızı aşarak kendimizi kanıtlamak için mi? Yoksa sadece zihin ve beden arasında bir denge kurmak, daha huzurlu hissetmek için mi? Filozofların bize sunduğu şey, hazır cevaplardan çok doğru soruları sorma imkanı.
Ve sanırım asıl değerli olan da bu. Kendi antrenman felsefemizi bilinçli bir şekilde oluşturmamıza yardımcı oluyorlar.
Kesinlikle.
O zaman dinleyicimiz için son bir kışkırtıcı düşünceyle bitirelim.
Lütfen.
Tüm bunları düşündüğünde senin kişisel fitness yolculuğun bu filozoflardan hangisine daha yakın duruyor? Kendini sürekli aşmaya çalışan bir Nietzscheci misin? Dengeyi arayan bir Aristotelesçi mi? Yoksa belki de bu çabayı anlamsız bulan içindeki Schopenhauer'la mı mücadele ediyorsun?
Güzel soru.
Belki de asıl mesele tek bir felsefeye bağlı kalmak değil. Belki de zorlu bir antrenmanın ortasında hissettiğin acıyı kucaklarken Nietzscheci, antrenman sonrası esneme hareketleriyle huzur bulurken Aristotelesçi, bir sonraki gün dinlenmeyi seçerek de Seneca'nın denge çağrısına kulak veriyorsun. Belki de bilgelik bu felsefeler arasında doğru zamanda doğru olanı seçerek dans edebilmektir.